Vermeyip susuyorsun. Artık konuştum.
Ya bu arada bence senin, ama sen bu arada şey diye karar verdin buna.
İstiyordunuz. Ben bir buçuk senedir susuyorum bu arada.
Hayır, dedin ki takipçilerim beni bilirler yıllardır.
Saygı duyup.
İnanırlar.
Herkes çok rahatlamış bu arada.
Evet.
Ya kadın kadına bunu yapmalı. Anladın mı? Yapmamalı bence. Anladın mı?
Ya, ya, ya yapılmaz ki, insanlık dışı bir hareket bu. Ayıptır ya. İnsanlar bırakın mutlu olsunlar. Bak sen şimdi ilişkinden ayrıldın ama mesela karşındaki insan zaten iyi biri. Güzel temenniler bulunuyorsun.
Evet.
Mesela keşke o da öyle yapıp hayatına baksaydı yani.
Tabii ki de. Böyle saygısız olmaya gerek yok bence.
Bu yine de benim karşıma denk gelirse benim çok konuşmayacağım anlamına gelmez. Ben onun yüzünden bir buçuk yıl arkadaşımdan oldum.
Ha evet, bir de böyle ergenlikleri var. İnsanları konuşturmuyor, küstürüyor falan.
Evet, evet. Kendisi kendisi benim en yakın arkadaşımla arama girip bir buçuk yıl engellettiği için e, kıskanç bir e, neyse.
<laughs> Neyse canım, büyücülerden medet umuyoruz.
Kıskanç bir insan olduğu için özgüveni yok, özgüveni yok. Hayatta bir tane arkadaşı yok arkadaşın. Hayatında tek yağlı kapı olarak gördüğü insanları hayatında kafeslemeye çalışan bir insan.
Ben, siz bana dediniz her şeyi burada yaşıyorsun, niye açıklama yapmıyorsun? Açıklama yaptım. Budur. Bu olay budur. Ee, ben artık susmak istemiyorum. Yani bu, bu konuşmalardan sonra susacağım zaten. Ama en azından
Bu arada bence insanlar da ortalığı karıştırmasına, haklının yanında olmaları gerekiyor.
zaten haklı ortada bence. Bir buçuk yıldır ben susuyorum. Bugüne kadar susuyordum. Hiç yani hiçbir şekilde yansıttım mı ben bir buçuk senedir size şu kız bana şunu dedi, bu kız bana bunu dedi? Asla. Çünkü saygı duydum yine de. Ama artık saygı duymama da gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu açıklamamı da yaptığıma göre yayını kapıyorum. Herkese iyi akşamlar.